Son dönemlerde Saadet Partisi'nin Millet İttifakı'ndan ayrılarak Cumhur İttifakı'na katılacağına yönelik iddialar dolaşıyor. Ahmet Hakan da bugün bir köşe yazısı yazmış. Adeta çok seviniyor. Diyor ki Demokrat Parti gitti, Saadet Partisi de gitti gidiyor diyor. Zaten Ahmet Hakan'ın Millet İttifakı'nı parçalamak istediğini hepimiz biliyoruz. Daha önce hatırlayın, İYİ Partilileri çıkartıp sürekli bu soruyu soruyordu. İYİ Parti ayrılacak mı, şöyle olacak mı, böyle olacak mı? Daha sonra İYİ Parti'nin önünü kesmek için, Millet İttifakı'nın dağılması için nasıl mücadele verdiğini gördük. Ekranlara çıkartmıştı Ümit Özdağ'ı ve İYİ Parti'ye yönelik suçlamalarına yer veren isim olmuştu. Daha önce Ahmet Hakan İYİ Partilileri hiçbir şekilde ekrana çıkartmazken böyle bir görev üstlenmişti. Şimdi ise yazmış olduğu köşe yazısında aynen şu ifadeleri kullanmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Oğuzhan Asiltürk'e görüşmesinden bir şey çıkmaz. Temel Bey'in yaklaşımı önemlidir diyenler var. Hiç öyle demesinler. Çünkü Temel Bey Oğuzhan Bey'e itiraz etmez. Saadet Partisi'nin arkasında asıl isim Oğuzhan Asiltürk'tür. Saadet gitti gidiyor. Temel Bey de Oğuzhan Bey'in yaklaşımını benimser ve ciddiye alır. Yani Millet İttifakı açısından durum şudur. Demokrat Parti gitti, Saadet gitti gidiyor gibi. Ahmet Hakan'ın iddiası bu. Ama Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt da Halk TV'ye Özlem Gürses'in programına konuk oldu 2 gün önce ve aynen şunu söyledi. Bizim bir yere gittiğimiz yok, durduğumuz yer bellidir. Millet İttifakı içerisinde de devam ettiklerini söyledi. Yani yarın bir seçim olacak olsa da AKP ile ittifaka Cemal Enginyurt sıcak bakmadıklarını belirtti. Niye belirtti? Dedi ki Demokrat Parti'yi dedi hiçbir etkinliğe davet etmiyorlar dedi. Merhum Adnan Menderes'in anısına bir şeyler yaptılar dedi. Demokrat Parti'nin genel başkanını davet etmediler dedi. Kaldı ki Gültekin Uysal'dan bahsetti, Demokrat Parti Genel Başkanı'ndan. AKP'yi eleştirdiği konular hakkında durdukları yerin aynı olduğunu belirtti. Yani Demokrat Parti'nin Millet İttifakı'nda devam ettiğini, Cumhur İttifakı'na katılmayacağını anlattı. Ama Cemal Enginyurt'un bu açıklamalarını görmemiş olan Ahmet Hakan Demokrat Parti gitti diyor. Demokrat Parti'nin bir yere gittiği yok ki. Saadet Partisi de gitti gidiyor gibi diyor. Oysa Saadet Partisi'nin eski genel başkanı da Mustafa Kamalak bazı açıklamalarda bulunmuş ve Saadet Partisi'ni uyarıyor. Sakın diyor AKP ile diyor ittifak yapmayın. Bu günahlara diyor ortak olmayın diyor. Rest çekiyor, uyarıyor. Açıklamaları aynen şu şekilde. Saadet Partisi bildiği yoldan ayrılmamalı.
AKP'nin 18 yılda yaşananlarda vebali büyük. Ne pahasına olursa olsun Saadet Partisi bildiği yoldan ayrılmamalı. Fazladan 3-5 milletvekilimiz olsun iş alalım gibi gerekçelerle ilkelerinden vazgeçmemeli. Vebali büyük olanla ittifak olmaz. Saadet içerisinde önemli isimlerden birisi de Mustafa Kamalak'tır. Eski genel başkan. Açıkça res çekiyor. Temel Karamollaoğlu bütün söylediklerini unutacak mı? Şu anda en sert muhalefeti yapan isimlerden birisi. O da Devlet Bahçeli'nin yaptığı gibi AKP ile birlikte yoluna devam ederse Temel Karamollaoğlu'nun siyaset noktalama işlemi de burada son bulmuş olur. Yani siyasete Temel Karamollaoğlu da sözünde durmayan bir lider olarak nokta koymuş olur. Ama yakından takip ettiğimiz, bildiğimiz Temel Karamollaoğlu böyle bir şey yapmaz. Açık kapı bırakıyor diyorlar. Açık kapı bıraktığı falan yok. Biz herkesle görüşürüz. Herkesin doğrusuna doğru deriz, yanlışına yanlış deriz açıklamasında bulunuyor. Ha buna rağmen Saadet Partisi gitti AKP ile Cumhur İttifakı'na katıldı mı? Katılsın. Yapacak bir şey yok. İyi Parti halihazırda yükselişini sürdürüyor. Yine aynı şekilde CHP'de de bir yükseliş söz konusu olacaktır. Kaldı ki ortak bir Cumhurbaşkanı adayı çıkarmaları durumunda da İyi Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarılı olma şansları da çok yüksek. Ha Saadet Partisi şunu dese ona destek verilebilir. Biz işte Gelecek Partisi olarak, Deva Partisi olarak, Demokrat Parti olarak, Saadet Partisi olarak üçüncü bir ittifak kuracağız merkez sağda. Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı'nın dışında hareket edeceğiz deseler anlam verebiliriz. Hatta bir çatı altında da seçime girmeleri mantıklı olur. O çatıda en uygunu Demokrat Parti gözüküyor. O halde Ali Babacan'ın, Davutoğlu'nun, Saadet Partisi'nin, Demokrat Parti'nin birlikte hareket etmesi merkez sağda büyük bir çoğunluğu etkileyebilir. Çünkü CHP faktörü nedeniyle AKP tabanından bazı geçişler söz konusu olamıyor Millet İttifakı'na. Bu nedenle de İyi Parti ve CHP ortaklığına devam eder. Diğer partiler de kendi arasında üçüncü bir ittifak kurar, üçüncü bir alternatif oluştururlar. Belki de çok daha başarılı olabilirler. Ama Saadet Partisi ben 6-7 tane milletvekilim olsun, belki bakanlık bile verirler diyerek AKP ile ittifak yaparsa da kendi bilecekler iş. Dediğim gibi Temel Karamollaoğlu da aynı tıpkı Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu gibi eleştirilerini yutmuş, göstermiş olduğu tepkileri bir kenara bırakmış bir lider olarak anılır. Bugün MHP tabanının büyük bir bölümü İYİ Parti'ye neden geçti? %18, %19 oyu olan bir partiydi Milliyetçi Hareket Partisi. Türkiye'nin en kilit, en anahtar partilerinden birisiydi. AKP ile yapmış olduğu ittifak nedeniyle epey bir oy kaybetti. Saadet Partisi oy kaybetmez. Tabanı zaten belli yıllar yılı. Ama ilkelerinden vazgeçecekse Mustafa Kemal'ın uyarısını dikkate almayacaksa buyursun devam etsinler. Ama bana kalırsa Temel Karamollaoğlu böyle bir şey yapmayacak. Tabi yaşayıp göreceğiz. Ahmet Hakan da boşuna sevinmesin.